Ahiret hayatına hazırlık için dünyada ölmeyecekmiş gibi dünyası ve yarın ölmekmiş ibadetle kulluk vesilesiyle dünyada bulunduğumuzun ve dünyanın bir imtihan yeri olduğu kardeşlerimizi de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi.
Tire'deki orman yangınına müdahale etmeye giderken Bayındır Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait arazöz kaza yapmış ve üç orman işletme personeli hayatını kaybetmişti. Geçtiğimiz yıl Tire'nin Çayırlı Mahallesi'ndeki makilik alanda çıkan yangına müdahale için giden Bayındır Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait bir arazöz devrilmiş, iki orman işletme personeli olay yerinde, yaralanan iki orman işletme personelinden biri de on iki gün sonra tedavi gördüğü hastanede şehit olmuştu.
Ya Rabbi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hazreti Muhammed'likten hasıl olan sevabı, evvela Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye edelim, sen ulaştır.
Acı olayın üzerinden bir yıl geçti ve Tire Orman İşletme Şefliği, Tire-Belevi yolunda meydana gelen kazada şehit olan üç orman işletme personeli için kurum bahçesinde dualar okudu ve lokma dağıttı.
Yine hasıl olan ecir ve mensubatı, bütün peygamberin ehlinin, ashabının, tabiun ve tebaut tabiunun, veli ve salih kulların ve bir, bir kaza sonucu görevi başındayken şehadet mertebesine ulaşmış olan Nurullah Akbaş kardeşimiz, Ali Yılmaz kardeşimiz ve Sedat Savun kardeşimizin ruhlarını da bu sevaptan hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu şehitlerimizin geride kalanlarına anne, baba, evlat, eş ve sevenlerine sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi.
Bildiğiniz gibi geçen yıl bu zamanlar e, Belevi yolunda elin bir trafik kazası sonucu orman işletme şefliğimizin çalışanı üç tane kardeşimizi kaybettik. Yangına müdahale sırasında kaza gerçekleşti. Görev başında, göreve giderken olan bir kaza. Ee, arkadaşlarımız o orman yangınına ivedi şekilde müdahale etmek için, o aceleyle hareket ettikleri için bu kaza oldu. Üzücü bir hadise. Tekrarı yaşanmasın. Allah bir daha böyle bir kaza bize yaşatmasın. Ailelerimiz burada. Bugün hem onlarla bir araya geldik. Hem acımızı paylaşmak hem de onların e, hayırla yad etmek için bugün şefliğimiz öncülüğünde, orman işletme şefimiz öncülüğünde bir mevlid tertip ettik. E, bir hayır yapıldı, lokma hayır yapıldı. Allah gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına ben sabırlar diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Belevi yolunda bir an evvel bitmesini temenni ediyorum. Artık bir daha bu şekilde kazalar yaşamak istemiyoruz. E, çünkü yol çalışması uzadıkça ister istemez e, bazı kesimlerde yol daralıyor, bazı kesimlerde bozuk satıklar oluyor. Her ne kadar müteahhit firma bunları ivedi bir şekilde düzeltse de e, yolun tamamlanmasıyla inşallah bir daha böyle kazalar yaşanmaz diye ümit ediyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.